Kombimizin marka ve modeli Bosch iki bin üç yüz i yoğuşmalı kombidir. Bu kombiye kablosuz oda termostatı takılacak. Bunun takılması için öncelikle kombinin altında bulunan iki tane vidanın sökülmesi lazım. Bu iki tane vidayı tornavida yardımıyla ya da benimki gibi şarjınız varsa bunları da sökebilirsiniz. Bu iki vida söküldükten sonra kapak bu şekilde yukarı birazcık kaldırarak direkt çıkabiliyor. Bunu şöyle alta koyalım. Kapağı çıkardıktan sonra kontrol panelini görüyoruz. Önce kombinin şartelini kapatalım. Burada bir tırnak var. Bu tırnağı bastırıp aşağı doğru indiriyoruz. Kontrol paneli aşağı inmiş oluyor. Daha sonra buradaki vidaları falan dokunmuyoruz. Çünkü buranın e, kablosuz termostatını takmak için daha kolay bir yöntem bulmuşlar. Şuraya bir küçük bir tornavidayı bu şekilde taktığımızda tırnağı çıkarıyoruz ve kapak bu şekilde açılıyor. Burada üç farklı switch'in olduğunu görüyoruz. Bunlardan biz mavi olana takacağız oda termostatını. Oda termostatını takmak için burada bir köprü var. Yani kısa devre köprüsü var. Bunu çıkarmamız gerekiyor. Bunu burada tornavidayla vidalarını açarak çıkarıyorum. Buradaki köprüyü bu şekilde alıyorum. Daha sonra bu köprüye termostatın kablosunun iki ayrı ucunu takacağım. Şu şekilde uçlarını takacağım. Hangisinin nereye takıldığı bir önemi yok. Bunu takmak için bu kabloyu önce şuradaki boşluktan geçiriyorum.
Buradaki boşluktan alıyorum. Daha sonra burada kabloların su almaması için buraya bir kauçuktan bir yer koymuşlar. Burayı delip de içine sokabiliriz ya da kesip de sokabiliriz. Ben burayı kesmeyi düşünüyorum. Şu şekilde herhangi bir bıçakla birazcık keserek kabloyu buradan geçirebiliriz. Bu herhangi bir su kaçağında buranın su almasını engelleyecek olan kapak. Bunu çıkarıp da takmazsak daha iyi olur. Yani hafif bir delik açarsak bize yeterlidir. Şu şekilde kabloyu buraya taktıktan sonra önce bunu takıp vidasını sıkıştıralım. Tekrar söylüyorum, hangi kablonun nereye takıldığının bir önemi yok. Sadece bu mavi yere takıyoruz. Taktıktan sonra az önce kestiğimiz yerden bu kabloyu sıkıştırarak biraz az kesmişiz. Bu şekilde bağlantısını yaptık. Daha sonra kapağını kapatıyoruz. Burası çıkmış, buraya dikkat edelim. Burayı geri yerine takıyoruz. Kapağı tırnaklarına geçiriyoruz. Paneli kapatıyoruz. Daha sonra büyük kapağını, ön kapağını şu şekilde önce yukarıya geçiriyoruz. Sonra vidaları bağlıyoruz.
Bu kablonun diğer iki ucunu da termostatın arka kapağında gördüğümüz gibi soldaki bir ve ikiye bağlıyoruz. Güç kablosunu da şartele bağladık. Daha sonra termostatın arkasındaki yerine taktık. Ve bu şekilde kapağını daha önce montaj yapmıştım dolaba. Bu şekilde yerine oturtuyoruz. Evet, kurulum hazır.